Arkadaşlar sonra benim şeyim patlamışlar sonra. Bunları götürelim. Bu çöplükleri almamız lazım. Siz nereye gidiyorsunuz? Dur. Bu gizli bir şey yer. Gidiyor. Ben hiçbir şey anlayamadım. Ben de. Ha, kolum kopmuş. Şeyim kopmuş ama bak şuna. Large Team'in hepsini şey yapıyor. Bazıları bazıları mis gibi. İşte orada. Değil mi? Aga biz geldik. Oğlum senin kolun yok ama neyse bir şey olmaz değil mi? Hemen gelin çocuklar. Benden sonra kalmıyor. Yok gerçek. Anam bismillah. Pom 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 pom. Allah. Tamam. Allah şunu. Oğlum nereye geldin? Tamam senin ben. Aa! Yeşil ışık bizim ajan olmalı. Bu ne? Hayır. Aa. Ha ha ha. Koş koş koşun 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 koşun. Gelin çocuklar gelin. Hı? Ha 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 ha. <laughs> Koş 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 koş. Acılı biber, acılı biber vakti. <laughs> Evet. Tamam vurun beni. Ha, aga biz yandık. Görüşürüz. Hayır. Hayır.
Al bunu. Lan askuragan astrogan. Ay bismillah hayır. Al sana bu. Evet öyle mi? Hayır. Aa, kollarım. Aa, ayaklarım. Hı? Hı. Kim bana vurdu öyle? Ah, ha, ha. Ne? Onları öldürdüm mü? Öldürdünüz biliyorum. Evet, öldürdüm. Sen gidebilirsin. Peki gidiyorum. İyi ölmeler. Tamam, halledeceğim. Kritik modu. Ah, Allah'ım inşallah kendi vicdanım bizi kurtarır. Bismillahirrahmanirrahim.